İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özberk videosuyla karşınızdayız. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den sürpriz güzel fotolarımızı sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı unutmayın. Başarılı ve ünlü çiftimizin aşk dolu güzel karelerini beğenip destekliyorsanız yorum kısmında yazmayı unutmayın. İyi seyirler.